Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Parti Genel Merkezi'nde DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları'nı kabul etti.
Adıyaman Büyükşehir Belediye Başkanlarıyla
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları ve beraberindeki heyette C H P Genel Merkezi'nde bir araya geldi.
Büyükşehir Belediye Başkanı tutuklandı. Diğerleriyle ilgili
Görüşmede C H P Genel Sekreteri Selin Sayek Böke ile Genel Başkan Yardımcıları Ensar Aytekin ve Gül Çiftçi de yer aldı. Bir saat süren görüşmenin ardından iki parti başkanı açıklamalarda bulundu.
Söyleyen seçmen var ama
Özel, belediye başkanlarının gözaltına alınması ve Muhittin Böcek'in tutuklanmasıyla yapılan görüşmeye değindi.
dün Adana'ya ve diğer e, operasyona tabi tutulan belediyelerimize yerelde yapılan dayanışma ziyaretleri için de ayrı ayrı e, hem Adana hem Adıyaman hem Antalya örgütlerine teşekkür ediyorum. Türkiye'de bu operasyonların siyasi birer operasyon olduğuna inanmayan kimse kalmadı. Anketlerde yüzde yirmi beş gibi inandığını söyleyen seçmen var ama o inandığını söyleyen seçmen Cumhur İttifakı'nın kategorik seçmeni. Şu anda arkadaşlarımız ifade veriyor ve sonra büyük ihtimalle tutuklamaya sevk edilecekler. Zeydan Başkan gibi bütün Adana'nın gönlünü kazanmış birisine leke çalacaklar ya, daha doğrusu İstanbul'daki bu işe rıza üretemediler. Kendi seçmenlerini bile ikna edemediler. Şimdi bunu Anadolu'ya yayarak yapmaya ve bunun büyük bir organizasyon olduğunu, diğer şehirlerde de kolunun bacağını olduğunu inandırmaya çalışıyorlar.
Gözaltına alınan belediye başkanları ve tutuklanan Muhittin Böcek hakkında konuşan Hatimoğulları ise ümitlerinin yargının yanlıştan dönmesi olduğunu aktardı.
Adana, Antalya, Adıyaman Büyükşehir Belediye Başkanlarıyla beraber gözaltılar gerçekleşti. Bir tutuklama da oldu. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı tutuklandı. Diğerleriyle ilgili hala hep birlikte izliyoruz ve ümit ediyoruz ki yargı bu yanlıştan bu birkaç saat içinde geri döner ve gözaltına alınan belediye başkanları serbest bırakılır. Şayet bir yolsuzluk iddiası varsa, şayet buna benzer ellerinde deliller varsa elbette ki bazı soruşturmalar başlatılabilir. Hiç kimse dokunulmaz değildir. İmralı heyetimizin e, Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşmesi gerçekleşecek. Bugün de İmralı'ya gittiler. E, kendileri İmralı'dan döndükten sonra bizler de kendileriyle görüşeceğiz. Ana muhalefet partisine dönük gerçekleşen bu operasyonları da detaylı bir biçimde kendileriyle de değerlendireceğiz.